Let's go. İnşallah bu oyun benimle beraber oynar da orman. Orman diyorum ya, dolaş. Bir şeyler yapabiliriz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bakalım yine seriden 4 olmaya çalışalım.
Minyonlar doldu.
İyi lan, benimle beraber geldi. Hayret. O zaman.
Kaleye miydi? Neyse. Onu mu aldı?
Kale güzel tank ya. Zıplatıyor zıplatıyor.
Tank mı o?
Evet. Bayağı iyi hem de.
Ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Böyle keselim.
Uzun zaman oldu. Karşımda Gord falan görmeyeli.
Gord bayağı seni ezme ihtimali var bu arada.
Evet, stunlayacak duracak uzaktan uzaktan.
Uzaktan uzaktan vuracak. Sen ona şey yapacaksın işte.
Tahmin edemez.
Q'yu vurup stunlayacaksın şeyle. Yani öyle atacaksın damage'ini.
İnşallah cahildir.
Sektirebiliyorsun ya.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Tamam güzel. Öyle bunu da aldık. Burada 4 olamayacağım ama çok hızlı kestik. Bayağı hızlı kestik. Biraz beklemem gerekecek.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez.
ADC'ye gideceğiz de. 4 olamayacağım. Kaleyi gördü mü? Görmemiştir umarım. Bu da niye itiyor ki lane'i? Gank gelmişiz. Ya abi.
Bir kart seç.
<laughs> Lane itiyor adam.
Herhangi bir kart.
Gank gittik adama.
Sizin bir de boş geçer de elin cavuruna giderseniz.
Aa, çok güzel. Stun da yedik burada. Görüyor benim burada olduğumu biliyor. Yukarı gidiyorum ben.
Sadece planıma sadık kal.
Lance burada.
Evet, Lance geldi.
Gel, stun yok mu? Çok iyi. Belerick daha 2 level. Hiçbir şey yapamaz. Vur şuna.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın
Yok şu an hiçbir şey.
Tamam düz vur. Düz vur gerekirse.
ne olduğunu gösterme vakti
Düz vuruyorum.
Tamam düz vur.
geldi.
Stunladım. Stun yedi.
Vur şuna. Oo, benim vurmamam lazım ona.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Çok güzel şu an.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Gord'u yakalayabilirim orada.
3, 2, 1. Şu an benden kaçıyor. Benim stun ya.
Çok iyi. Çok güzel oldu. Bu Lance geliyor. Çık.
Çıkıyorum. 7 saniyesi var zaten stun'ın.
Çık.
Sen o minyonları al.
Sana gelmesin diye alıyorum. Kule altına girer.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Turtle da muhtemelen.
Mavi turtle yapacağım. Yok, turtle alamaz şu an. Bir bak bakalım bir.
Düşman katledildi.
Benim mavi turtle yapmam lazım da muhtemelen yukarı gidiyordur o.
Bir kuşun kanatları gibidir.
Aynen. Yoksa çık. Oralarda gezme. Çünkü o tarafta adam. Gördün mü? Ya yukarıya gitmek iyi olur şu anda.
Yaş gücün göstergesi
Geliyorum.
Düşman katledildi.
değildir.
Of.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir şey yapamayız oraya.
Ben Esmeralda'yı aldım sadece. Başka da hiçbir cacığa yaramadı yani.
Aldıysan iyi. Şöyle vuralım.
Daha dört olur.
Akıllı. Bunu alacaklar ama.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle Uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti. Hey, yakala!
Güzel. Güzel oldu bu. Çok iyi oldu. Oraya güzel oynadık çocukla. Alırsak güzel olur. Kaplumbağa da kaplumbağa gelmiyor. 1380.
Gord'u şuradan sıkıştır.
Belerik gelecek şimdi. Sen Gord'u tut orada.
Her gördüğüne
Bak kaleye neden
Hay stun'ını
inanmamalısın.
gelmiyor buraya?
tüküreceğim ya.
Vur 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 vur. Çok iyi. Tamam. Harikayız.
Lance nerede?
Bilmiyorum da buraya gelecek.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Gel buna. O tarafta durma.
Düzen budur.
O tarafa gel.
Gord da çalabilir zaten.
Çalamaz. 1500. Orada çaldırtmam da. Tamam, bu harika oldu işte. 7'ye 1 oldu skor bir anda. Baya baya öne geçtik. Hayvansı öne geçtik şu an. Gord'u parçalayacağım. Bu çare Gord'un en büyük counter'larından.
Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki?
Nerede? Lance burada.
Hey, yakala!
Yetişebilirsem sana geleceğim de çok seri gidiyorsunuz ya.
Vallahi yetişemezsin. Yetişemezsin, yetişemezsin. Ben denedim sadece. Buralarda. Gel bana, gel bana. Hayır, en önden gitme. Çık. Çık çık çık. Tamam, lane'ine git. Ben Blue'umu alayım burada. Sonra red'imi falan alayım.
Ağlak bebekler can sıkıyor.
ADC'ye gideceğim.
Hiç mid kuleden ben gold
Gerçi ADC'ye gitmişler.
Biliyorum.
alamadım ya.
Alma. O kadar dert değil. Çarp kullanmadan aldık bunu. Bu iyi oldu.
Bir kart seç.
Hemen seriden.
Herhangi bir kart.
Nerelerdeler işte? Sisi'ye mi gittiler? Sen de.
Blue'dan dönüyorlarmış. Bekle beni görsün.
Yok mu?
Hayır.
Tamam.
Çok güzel sanattı ya.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Ben kaçtım. Çok güzel kaçtım ama.
Sen kaçtın da orada benimle oyna.
Benim canım çok az.
Hayır, şeye girdim. Gord'a girdim. Girmedim.
Tamam, Lancelot vardı.
Yaş gücün göstergesi değildir.
Lancelot'u şey yaptım. Ama çok güzel kullandım flash'ımı ilk defa.
<laughs>
Şaşırtıcı bir şey. Tam ultisini atarken kaçtım. Stunladım, kaçtım.
Ben de orada kestim onu ya. İyi oldu. Şu an 3-0-3'üm.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Çok çok. Gord'a hasarım yeter diye düşündüm bu arada. Nasıl yetmedi bilmiyorum ya. Ama Starlium tırpanını erken yapmam lazım. Benim ilk item bitti mi? Bitti.
Düşman katledildi.
Onu hemen büyüden
Takım arkadaşın katledildi.
tırpana çevirmemiz lazım. O ne yapıyor lan?
Sana yetişebilir miyim?
Hayır.
Arkadan geliyor dedim.
Tamam, ben onu kestim, bırak. Gord'u kesebiliyorsan onu kes.
Of, kaçtı cana bak ya.
Hadi lan, çarp yetişmedi ya. Oğlum ölüyorum. Yakmasıyla keser beni, şuradan çıkacağım. Starlium'a çıkıyoruz değil mi şu an? Neden bunu aldırdı bana? Starlium'a öncelik vermedim mi ben? Verdim.
Kule yıktı.
Abi Starlium.
Sadece planıma sadık kal.
Neyse. Onun yakma itemi alt item bitmiş olsun madem.
Tamam.
Geliyorum. Orman derken orada. Tamam evet şeyi görmedim de.
Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Kesek oyun siz. Hem çarpım gelsin yavaş kesin.
Lance da burada neden buna başladı ki ya?
Bırak. Adama yardım et. Geliyorum ben. Arkanızdayım. Var mı stun?
Yok şeyde Esmeralda'yı kullandım da.
Tamam. Öldü bu da. Devam. Sen geriden oyna. Geriden oyna. Öbür taraftan oyna. Aynen. Öbür taraftan. 1800.
Ben kaçarım biri gelirse.
Tamam aldım.
Ben kaçıyorum merak etme.
Adamlara yumuşak
Sen çık çık. Lance aşağıda zaten.
Benim midi it versene.
İtiyorum. Şu an Starlium'u çok seri seri çıkarsam bayağı iyi olur. Üstüne akıllıyı çıkmam lazım.
büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme
Mia var.
Oo seni gördüm.
vakti geldi.
Görsün. Ben de onu gördüm. <laughs> Şuna bak. 3 saniye sonra ölecek. Gelirse buraya.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Red'in de olabilir. Öldü. Nasıl la? Oğlum hayır ya.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez.
Bırak. Aldım. Oradayım. Lance geliyor.
Kahramanlar
Onu neden kule altında denedik lan? Güzel oldu.
Oha ya.
Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Geriden. Çok iyisin. Al onu da. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum bayağı iyi oynadık lan orayı.
kart seç.
Hah, ben yokum artık orada.
Herhangi bir kart.
Tamam tamam kuleyi alacağız. Kuleye oynayalım ya. Seri seri rank kasmaya çalışıyoruz. Ben buradaki farmı alıyorum. Sen onu al büyüyü.
Bence de artık lig bitiyor gene. Biz oyun oynamayalım ya.
Hemen seriden Misty'ye fırlayalım. Evet, oyunu keyiflendirip uzatmayı çok seviyorum ama hiç gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen şuradan adam Blue'sunu da alalım gel. Vur şuna.
Ya
Duvara kerkinme. Tamam ben aldım abi vurma.
Bu aptallar hareketlerimi
ben alışım ben alışamadım daha ya.
Starlium aldım.
asla tahmin edemez.
Ve nasıl geliyor?
Takımın bir kule
Ben
<laughs>
yıktı.
şurada biraz duracağım. Starlium bitti. Bir önerilenlerden parlayan asaya geçelim.
Benim için büyü, hey yakala!
Lance burada. Öldü. Çok iyi. Belerick var. Mia görünmüyor. Video kaydı var değil mi? Tamam.
Sadece planıma sadık kal.
Bazen videoya girmeyi unutuyorum ya. Şu an bayağı hayvansı güçlendik ya.
Bu arada yani Gord ben bu kadar düşünmüyordum benim cins edeceğini beni.
Hayır canım Gord.
Ay gerçekten tilt etti yani.
Gord senin manyak counter'larından biri zaten. <clears throat> 20'ye 2 bu arada oyun. Mia'ya bak.
<laughs> Biri benim ölümüm. <laughs>
Mia orada. Mia peki ulti ile buraya girer mi? Girmedi. Mia kanka.
Yıkıldı.
Go go bize doğru getir.
<laughs> Öldü öldü.
Benim için kuşun kanatları gibidir.
<laughs> Çok iyi ya. Go go bize doğru getirin de lan. Salar mıyım size o kili? Alma alma. Ya da Lance'ı keselim öyle alalım. Gel buraya. Çok güzelsin. Vur devam et. Oğlum 19 gold ne lan? Şuraya ulti vursana Gord. Neden vurmuyorsun?
Ben niye <laughs> bıktım duvarda.
Gel gel. Burası Lord şu an.
Ben stun yedim gene.
Burası Lord. Gelin Lord'a. Canınız az da.
Attack the Lord.
Oğlum gelsenize buraya ya. Kalea ne yapıyor? Tamam o tanklasın.
Göstergesi değildir.
2000.
No.
Aldım.
Ben base'e gidiyorum.
Git git, ben Blue'sunu alacağım adamın bir daha.
Yeter be, adama da bir şey kalsın. Niye ben Bergen gibi takılıyorum?
Aa.
Şimdi suratım şöyleymiş.
Abi neden çalıyorsun ki Blue'yu ya?
<laughs>
Ne gerek var?
Haklı. Sen milletin el alemin şeyini çal.
Hop. Öl bakayım. Bam. 80 gold verdi lan. Oğlum benim Starlium'um bitti bu arada bak.
Öldüm.
Starlium'um bitti. Aa, şuradan bunu da alırım.
Arkadaşlar ben de öldüm.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum duvar arkası falan vuruyorum artık patır patır. Kendi Blue'umu alayım bari ya. Base atmak yok. Base atmak yok. Her şey temizliğe temizliğe. Şöyle.
Base atmama challenge.
Daha hiç atmadım galiba. Emin değilim. Hatırlamıyorum da atmadım sanırım.
Can sıkıyor.
Hatırlamıyor musun lan?
Hayır hayır hatırlamıyordum. Şuradan yenilenmem de geldi.
Alev.
Tekrar full canım. O zaman dümdüz bitirelim biz bu oyunu ya.
Kötü adamlara yumuşak
Baba bak Mia'yı izle şimdi. Gizli Mia, gizli Mia. Bam! Öldün çık.
Sen teksin orada. Şimdi sen öleceksin, çıkacaksın.
Hayır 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 hayır. Vallahi ölüyordum ha. Aa!
Ah ben öldüm. Yardım. Ah sen nesin ya? Sen nesin be Bellatrix?
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan şu an.
Fi.
Esmeralda'yı gör var ya. Osura osura öldü adam. Harley kadar. <laughs> Of.
Ayıp ama.
Değil.
Ayıp.
Değil.
Hayır.
Eğlendim. Abi Harley oynadım. Her oyun çok eğleniyorum ya.
O adam benim kocam.
Tamam. Patlaması ilk farma gitti. Çok güzel. Ben buradan kuleyi alırım. Hatta öldün kanka. Bam.
Oo!
Ben şuradan bunu da alayım. Alamayacağım mı?
Bu açgözlü olduğu zaman anasını satayım.
Alırım. Alırım. Alırım.
Bak sinir oluyorum ha böyle olduğunda. Bu açgözlülük yapıyor, ölmüyor. Ben açgözlülük yapıyorum, kill çalmaya gidiyorum, ölüyor.
<laughs> Bak gördün mü?
Ruhumuzda yok şeylik, kötülük. Ruhumuzda yok fesatlık. İş, lans kessin iş.
Herhangi bir kart.
Yok yok. Dur bakayım.
Yok yok diyor. İnşallah ölürsün.
Geliyor şu anda. Nereye gidiyor? Bak bak bak.
Mia'nın Mia
Lance'a bak şimdi. Şunu şuraya çekeyim.
<laughs> Bu aptallar
Lance'a garip hareketler yapacağım. Tek yiyecek bir anda. Buraya gelir mi görmeye? Hayır ya.
<laughs> görüş attı, adamlar daha zeki çıktı.
Bu arada bu ayıptı. Yapılan hareket ayıptı.
Hiç de ayıp değil, aferin.
Starlium'um var ya şu an. O yüzden tank mank dinlemiyor yani. Eritiyor direkt. Gerçek hasarı çok bam bam vuruyor.
Çalayım mı? Çalayım mı?
Çalamazsın ki.
Niye?
Bak. <laughs> Çarpım var.
Bak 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 bak.
Dünyanın
Lance orada. Lance'ı şu an hayvan gibi teklerim. Şu an tekleyemeyeceğim.
Çalın içinde, çalın içinde.
Esmeralda'yı bile tekliyorum sanırım şu anda. Belerick arkadan geliyor. Dikkat edin.
Biliyorum çalın içinden geliyor. Benim götüm bu arada.
<laughs> Mia gene öldü. Belerik'e vuralım.
Çalma.
Vallahi
Şimşeğim çaktı benim ona. Çaktım böyle. Base atıyor, base atıyor.
bak bak Harley Allah. <laughs> Ne alaka lan, tövbe haşa.
Haşa.
Aa!
Flash atayım onu ama ultim yok ki ya. Onlara oyun yapayım mı diyecektim de.
Şu an ben korkutuyorum onları. Dur. Ultim geldi bak şimdi. Gizli bir kill alacağım.
Gel.
Beni burada görüyor. Gord orada.
Attack the Lord. Aşkım biz Lord'dayız.
Hop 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 hop. Öldün kanka. Bay bay.
Attack the Lord kocam.
Aşkım bir kill daha aldım. Geliyorum geliyorum.
Ne hır şey oldun ya. Harbi.
Geliyorum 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 geliyorum. 2500. Bam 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 bam. Vur. Hayırdır lan? Ha? Bam. Onu da aldık. Her şeyi aldık. Almadığımız bir şey yok. Map'te almadığımız bir şey kalmadı. Skora bak.
Ya
34'e 7.
hocam diye demiyorum.
Oğlum adam şimdi kocanı bilmem ne yazacak. Yazma şöyle şeyler ya.
<laughs> Nedir?
Sihir Akademisi'nde eğlence
Efsane.
3 2 1.
Türkçe öğrenmek istiyorum.
Bam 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 bam. Hop öldün kanka, çık. Hadi bay bay. Git. Git öl. Aa bu ne? Bu ne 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 bu ne?
Las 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 las.
Çok iyisin. Şuraya.
Al onu.
Şimdi şurada bir...
Bebekler
Hayır ölüyorum. Yanma.
biliyorum.
Of of of.
Hayır base atmayacaktık. Dur. Base atmak yok.
Of.
Da abi ona vuramam ki ya. Ona vurduğum an ölürüm. Dur şuradan camdan bir şeyler.
Hep burada olacağım.
Hadi be. Neyse kuleyi alalım. Takım arkadaşın katledildi. Bak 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 Mia'ya bak. Ulti basıp gelecek şimdi. Arkadan.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza
Aşkım biz yokuz ha.
Ne yapayım?
Yarımız öldük, <laughs> yarımız gittik.
Yok yok sıkıntı yok. Dur ben şimdi bunu alacağım. Canımı toparlayacağım.
Mia'yı keselim.
Mia'yı keseceğim ben dur.
Yok, heval bu.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne oldu?
Biz aslında yokuz.
Hey!
Bay bay.
Çalamadım be.
<laughs> Çok iyi. Dur dur orada ne var başka?
Mia yaklaşmıyor. <laughs> Tövbe etti.
Yaklaşır mı lan? Tövbeli maymun.
Bu beni kesmeye gelecek ama benim canım sıfır yarım. Dan dan.
Seni değil de beni kesebilir ya. Tamam aşağı gitti. Şimdi Gord var. Oyunu bitirmezsek çok güçlenecek bu arada Mia. Mia bayağı güçlenecek bitirmezsek.
Ben base'e gidiyorum ya.
Eğlence asla bitmez.
Oğlum durup durup niye base atıyorsun?
Canım az. Ölüyorum çünkü iki defa ölmüşüm. Takım 8 kere ölmüş. İkisi bir
Mia hata yaptı. Aa çıktım.
yapmadı. Tank namusunu korur gibi koruyor. Bence sen de atmalısın.
Oğlum o tank şu an akıl edip misilleme bassaydı ben ölmüştüm.
Evet.
Benim şeyler almam lazım ya. Blue Red Mat bir şeyler almam lazım. Can çalmam çok az kalıyor.
Bunlar bana yazmadılar.
Şimdi job çıktık. Job'u satıp kain alsam iş yapar mı? Yapar çünkü job'u ne yapacağım ben Harley'de? Alan hasarı vuracak hiçbir olayım yok.
Ultiyle bir gelsene Lancelot, bir şey söyleyeceğim. Allah'ını seversen der.
Lane'leri itin. Lane'leri itin, bitirelim oyunu. Adamlar oyunu bilerek uzatıyor şu an. Lane'leri it, bitirelim. Gel. Oğlum fightlamayın. Neyse fightlayalım.
Fatlim.
Fightlayın. Bir an şey gaz birikti ağzımda.
Gaz mı birikti?
Hı.
<laughs> O zaman neden biz fatura ödüyoruz ki doğal gaz olarak kullanalım.
<laughs> Ya yapma yapma yapma.
<laughs> Mia Mia Mia.
Aa, vurun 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 vurun. Çık geri. Can bas.
Ulti basamadım gene öldüm. <laughs>
2'de 2. Aldık. Dur bir dur.
Ölürsün gitme. Lord öncesi yapmayın.
Öyle mi diyorsun? Ya ama Redimedi var.
Atek de Lord arkadaşlar.
Şöyle hızlı hızlı redini alayım.
Altında öndeyiz.
Şunu da alalım. Oğlum adamlara şu an var ya bedava oyun veriyoruz. Farkındasınız değil mi?
Evet. En son böyle şımardığımızda o oyunun videosu da var bu arada kanalda. Gene şımardığımızda maçı kaybettik. Hatırlıyorsun değil mi?
Kayıp mı ettik?
Kaybettik, verdik maçı. Ben Hylos oynuyordum. Gene şımardık başta.
Gel artık gel.
Daha yeni doğdum bacım.
La gel. 2500. Bak havaya uçtu mu böyle zamanlarda var ya çok sinir oluyorum ha. Tam son saniye zıplatıyor.
Ben Lord'un en çok neyini merak ediyorum biliyor musun? Görüyorum.
Karşıya gidiyor ya.
Evet, onu merak ediyorum. Olmuyor bizde.
Mavisi yok. Oraya gitti, ultisi yok. O kesin o gordu. Ben şuradan gideyim. Öldü bu adam.
Oha. <laughs> Yazık adama.
Lancelot da öldü. Mia'ya dikkat edin, bir anda içimize gelebilir. Ben buradan farm ittireceğim.
Biz de buradan bitirelim.
Tamam, Mia'yı stunlaman lazım. Mia'yı stunlaman lazım.
Gelirse.
3, 2, 1. Öldün kanka.
Hi, Mia, hi, Mia 2, hi.
Hop.
Base base atalım.
Direkt bitiriyorum ben. Direkt bitiriyorum. Oğlum saçmalama ya, ne yapıyorsun? 20'ye 0 11 asist. Abi harika oyun değil mi? Bizim kamera ve neden FPS FPS drop yiyoruz şu an?
Peki benim
Ay bitmedi abi. MVP 50.
bereketliyim.
Abi güzeldi. Güzel oyundu harbiden. Hakkını verdik oyunun şu an. Biraz fazla uzadı ama adamlar da hani harbiden tuttu. Beleri'nin arkasına gidip de Mia'yı kesemedim.
Niye ben ihlal yedim?
Kim bilir ne yazdın. Kocam da kocam yazarken o sondaki iki harfi muhtemelen küfür olarak algılamıştır. Kocamın
Uygunsuz sohbet uyarı diyor. O benim mi?
tamam. Kocamın son iki harfi sıkıntılı ya.
Hani
Ama Mia Allah'a hakaret etti. O yüzden onu reportlayacağım.
olabilir. Hasarı gördünüz mü bu arada? Şey şu Duo Legends'ın hasarı ne öyle ya? Adam hayvan gibi. <laughs> 100.
Benimki neden gözükmüyor?
Seninki gözükmesin zaten. Seninki dur bir saniye gözükmesin. Asla gözükmemesi lazım arkadaşlar onunkinin.
Görmedim.
Şu şöyle görmedin mi aşkım şu an?
37K.
<laughs> 120K nerede, 37K nerede oğlum?
Oha, karşının şeyi midini benden fazla vurmuş.
<laughs> 81K ama Gord normal aşkım.
Size ne lan?
Gord'un gerçek hasarı var ultisinde vesairesinde. Hayvan gibi vuruyor adam.
Sos. Neydi? Uygunsuz sohbet.
Arkadaşlar bu böyle bir... Ne yapıyorsun sen?
Küfret.
Adam alttan bu arada report atıyor. Hani mutlaka her oyun report atacak birine.
<laughs>
Mutlaka. Kaybetsek de yapıyor bunu bu arada. Neyse seni seviyorum. Hadi güzel oyundu. Güzel oyundu. Geçen oyunu şey yaptın.
Git.
Abi kızamıyoruz da var ya yemin ederim. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanetsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Var ya şöyle şöyle.
Şöyle şöyle. <laughs>
Dur. Poz vereceğiz.
Hayır o videodan sonra. Bay bay.
Hmm.